Kızların kalem kutusuna bakın. Bakın. Elektrikli silgi bile var. Bakın yetmemiş oyuncak bile koymuşum. Hatta içinde sanki birine evlenme, evlenme teklifi edeceğin yüzüklü oyuncak koymuşum.
Elektrikli silgini görelim.
Bir tane şerit bir, bir şey var. Elektrikli silgiye bakın şimdi. Böyle siliyor bakın. Bak. Daha var.
Kalemlik dolu arkadaşlar. Bir de erkeklerin kalem kutusunu görelim.
Bir de bakın, bakın şöyle iki tane arkadaşım vermişti. Böyle bir şey bile hala saklıyorum.
Bir de erkeğin kalem kutusunu görelim. Gariban erkeklerin. <laughs>
Kırık önce.
Kırık. Bu garibanlık nedir bu erkeklerde ya? Silgini görelim bir. Senin otomatik silgin var mı? <laughs> Otomatik silgi arkadaşlar. üç yıldır kullanıyor. <laughs>
Bu güzel yani.
Bu kadar mı? Hiçbir başka bir şeyin yok mu?
Keşke olsa, keşke olsa.
<laughs> Kalemini görelim bir de. Kalemin nasıl?
Kalemim nerede?